Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine muhteşem bir tarifle geldim. Pastanelerin o sır gibi sakladığı tereyağlı simit tarifiyle geldim. Gerçekten görüntüsüyle, lezzetiyle, kıvamıyla inanın muhteşem bir lezzet oldu. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabımın içerisine klasik su bardaklarıyla bir su bardağı sütümü ve suyumu alıyorum. Bardak ölçüm 200 milimlik su bardağı. Üzerine dolu dolu 2 yemek kaşığı toz şeker ve 1 paket instant mayamı ilave ediyorum. Mayamın ve şekerimin eriyip ferment olması için şöyle bir güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum sıvı malzemelerin üzerine toplamda 1 çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Eritmiş olduğum 1 çay bardağı da tereyağımı ilave ediyorum. Ben bu tarifim için 1 adet yumurta kullandım. Yumurtamı da ekleyip tekrardan şöyle bir karıştırdıktan sonra toplamda 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. 6,5 su bardağı unumu kontrollü bir şekilde azar azar ilave ederek yoğurma işlemine başlıyorum. Bu tarifimden toplamda 13 adet simit elde ettim arkadaşlar. Daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla çoğaltarak daha fazla simitler elde edebilirsiniz. Evet, hamurumuzun kıvamı bu şekilde görüyorsunuz. Gerçekten sakız gibi bir kıvamda hamurumuz oldu. Hamuru yoğururken zaten mayalandı. Hamurumu hiç bekletme yapmadan tezgahıma alıyorum. Gelişi güzel kesiyorum ve avuç içi büyüklüğünde bezeler oluşturuyorum. Yapmış olduğum bezelerimi hiç bekletme yapmadan çay tabağı altı büyüklüğünde açıyorum. Bu şekilde bir kenara alıyorum. Her tarafının aynı kalınlıkta olmasına özen gösteriyorum. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, bütün simitlerimi yaptım, hazırladım. Bu şekilde bir duy yardımıyla simitlerimin ortasına bu şekilde yuvalar açıyorum. Kalan hamurumu da yine aynı şekilde beze haline getirip onu da simit yapıyorum. Hazırlamış olduğum simitlerimi öncesinde pekmezli suya, sonrasında susama bulayıp tepsime yerleştiriyorum. Simitlerimi bulamak için dolu dolu bir yemek kaşığı pekmezimi yarım çay bardağı suyla incelttim. Bu şekilde simitlerimi önce suya, sonrasında susama bulayıp tepsime yerleştiriyorum. Bütün tariflerimde olduğu gibi bu tarifimi de anlaşılır ve de pratik bir şekilde vermeye çalıştım. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomun yorumlar kısmından ulaşırsanız yorumlarınızı gördüğüm an dönüş yapıyorum.
Bu simitlerimizi hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi bol bol yapıp buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp ısıtıp taze yapılmış gibi gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Evet, bütün simitlerimi yaptım, hazırladım. Üzerini kapatıyorum ve yarım saat 40 dakika tepsi mayası alması için bekletiyorum. Evet, bekletmiş olduğum simitlerimi önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırınıma pişmeye gönderiyorum. Benim simitlerim 200 derece fırında 20 dakikada pişti. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Evet arkadaşlar, siz simitlerimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.